Faiz kararı dün akşam saatlerinde açıklanmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed yirmi beş baz puanlık bir artışa gitti ve iki bin yediden sonra en yüksek faiz aralığını, aralığına çıktı aslında dört yetmiş beş ve beş aralığında. Tabii serbest piyasada bu kararı nasıl karşıladı? Hemen aktaralım sizlere. Şu an Bayrampaşa'dan gerçekleştiriyoruz bu yayını. Amerikan doları serbest piyasada on dokuz otuz beş seviyelerinde satışa sunulmuş durumda. Öte yandan Euro'da son durum yirmi bir on olarak karşımıza çıkıyor. Tabii alış satış oranlarında da on kuruşluk bir farkı gözlemleyebiliyoruz. Tabii dün oldukça hareketli anlar yaşanmıştı piyasalarda ve hem döviz piyasasında hem altın piyasasında bir hareketlilik söz konusuydu. Şimdi biz sizlere döviz piyasasındaki son durumu aktarmaya çalıştık. Fakat altında da bir hareketlilik söz konusu. Hemen onu da aktaracağız. bin dokuz yüz kırk dolar seviyesindeydi dün bu saatlerde yayın yaparken sizlere. Fakat kararın açıklanmasının hemen ardından şu sıralarda bin dokuz yüz seksen dolar civarında ons altının değeri bazen zaman zaman üste çıkıyor, zaman zaman da bu seviyenin altına inebiliyor. Dün bu saatlerde bin dokuz yüz kırk olduğunu belirtebiliriz. Tabii Türk lirası karşılığında altının değerine şu sıralarda serbest piyasada bin iki yüz otuz altı lira olduğunu söyleyebiliriz. yirmi dört ayar gram altının fiyatı. Az önce döviz piyasasını da aktarmıştık. Biz gelişmeleri takipteyiz. Söz tekrar size bırakalım şimdi.